Bilim ne saklıyor? Dünya veya yuvarlak küre. Bu kelimeleri duyduğumuzda genellikle aklımıza ne geliyor? Bunun gerçekten doğru olduğunu nasıl biliyoruz? İnternette gördüğümüz fotoğraflardan mı? İnsanlık tarihinde yaklaşık altı yüz kişi uzaya çıkmış. Bunlardan biri siz misiniz? Hayır. Ben de değilim. NASA çalışanı da değilim. Evrene karşı bakış açımı medya ve bilimsel makalelerden ediniyorum. Gezegenimizi uzaydan kendi gözlerimle görme fırsatım hiç olmadı. Medeniyetimiz oldukça gelişmiş görünmesine rağmen hala dünyanın şekli konusunda tartışıyoruz. Peki bu konuda gerçekten yanılıyor olabilir miyiz? Ya sadece kafamıza yerleşmiş yuvarlak bir gezegen fikri yüzünden bunu sorgulamak bile istemiyorsak? Bu videoda şunu öğreneceğiz. Dünyanın gerçek şekli konusunda kandırılıyor olabilir miyiz? Yerçekimi gerçekten var mı? Ve en önemlisi, günün en hararetli sorusuna ışık tutacağız. Dünya yuvarlak mı yoksa düz mü? Dünyanın yuvarlak mı yoksa düz mü olduğunu kanıtlamak neden bu kadar zor? Gezegenimizi uzaydan hiç görmedik. Bu yüzden onun hakkında bildiğimiz her şey çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz bilgilere dayanıyor. Dünya, Güneş sisteminde bulunan ve bir yıldızın yörüngesinde dönen küresel bir gezegendir. Düz dünya modeli ise gezegenimizi evrenin merkezi olarak konumlandırıyor. Ancak bu modelde dünyanın güneşin yörüngesinde döndüğü varsayılmıyor. Aksine güneş, bir masa lambası gibi ışık ve ısı yayarak dünyanın üst kenarından içe doğru sarmal bir şekilde dönüyor. Düz dünya modeline göre gezegenimiz, merkezinde kuzey kutbu olan bir disk, Antarktika ise kenarlarında oluşmuş bir duvar. Bu nedenle yıllar önce dünya turu olarak adlandırılan bir yolculuk, büyük bir çember etrafında yapılan bir yolculuk olarak görülüyordu. Yani bir küre etrafında değil. Bu dünya yapısı modelinde doğu ve batı düz çizgiler değil, dünyanın merkezi etrafındaki çemberlerdir. Gezegenimizin küresel şekline dair hipotez Aristoteles dönemine kadar uzanır. Dünyanın düz olabileceği teorisinden daha eskidir. Küresel bir dünyadan milattan önce üçüncü yüzyılda ilk kez Eratosthenes adlı Yunanlı bir bilim insanı bahsetmiştir. Eratosthenes, Mısır'da İskenderiye şehrinde yaşıyordu.
güneş ışınlarının bir kişinin başının tam üstünden, yani zenit noktasından nasıl geldiğini iki şehirde aynı anda kıyaslayacak kadar zekiydi. Kuzeydeki İskenderiye ve güneydeki Siena. Eratosthenes her yıl yirmi iki Haziran civarında gerçekleşen yaz gün dönümünde güneşin tam tepedeyken bir kuyunun dibini tamamen aydınlattığını, yani gölge oluşturmadan dibe kadar ulaştığını biliyordu. Ancak aynı anda İskenderiye'de güneş zenitte değil, zenitten yedi virgül iki derece sapmış durumdaydı. Tüm bu ölçümleri sadece bir Scepheus ile yaptı. Yarım küre şeklindeki bir kasenin altına sabitlenmiş, dikey bir çubuktan oluşan açısal bir ölçüm aleti. Bu aletin verilerine ne kadar güvenilebileceği tartışmalı olsa da, bildiğimiz kadarıyla küresel bir dünya fikri tam da bu şekilde ortaya çıktı. Tabii bu deney, güneşi küçültüp yaklaştırırsanız farklı sonuç verecektir. Dünyanın düz olduğu hipotezini doğrulayabilecek en önemli deney, on dokuzuncu yüzyılda Samuel Rowbotham tarafından gerçekleştirildi. Rowbotham, altı mil boyunca uzanan düz ve yavaş akan bir drenaj kanalını seçti ve buraya Bedford Level adını verdi. Ona göre dünya gerçekten yuvarlak olsaydı, bu altı mil boyunca dünyanın Rowbotham'ın görüş hattının yedi virgül otuz iki metre altında eğime uğraması gerekirdi. Rowbotham, Bedford Level'ın bir ucunda dururken diğer bir adam ise küçük bir kayıkta yavaşça ondan uzaklaşarak kürek çekti. Kayığa beş fit uzunluğunda bir direk takıldı. Bu nedenle Bedford Level kanalının diğer ucuna gelindiğinde direğin üst kısmı Rowbotham'ın görüş hattının üç virgül otuz beş metre altında olmalı ve görünmemeliydi. Rowbotham, su seviyesinden sekiz inç yukarıya yerleştirdiği bir teleskopla tekneyi izledi ve küçük tekne kanal boyunca sürekli görüşünde kalmaya devam etti. Bu gözlem sonucunda Rowbotham, dünyanın düz olduğu sonucuna vardı. Deney başarılı olmasına rağmen bu konudaki tartışmalar günümüze kadar devam etti. Bilim geliştikçe dünyanın yuvarlak olduğu görüşü sağlam bir şekilde kabul edildi. Peki dünyanın şekliyle ilgili tartışma nasıl bir çıkmaza girdi? Bizim dünya yüzeyine bağlı kalmamızın ve uzaya savrulmamamızın iki varsayılan nedeni var. Yerçekimi ve kütle çekim kuvveti. Her iki fenomen de bilimsel olarak kanıtlanmış olsa da bunlardan biri dünyanın yuvarlak olduğu teorisini desteklerken diğeri bazıları tarafından dünyanın düz olduğu teorisini desteklediği söyleniyor. Şimdi her iki versiyonun temel argümanlarını ele alalım. Gezegenimizin küre şeklinde olduğuna dair teorinin temel argümanı yerçekiminin varlığıdır. Astronom James Clerk Maxwell bin sekiz yüz ellilerde matematiksel hesaplamalar kullanarak yer çekiminin gezegenimizin her tarafından eşit şekilde çekim yaptığını belirlemiştir. Ayrıca bu durumun neden tüm gezegenlerin küre şeklinde olduğunu ve disk şeklinde bir gezegenin var olmasının imkansızlığını açıkladığını öne sürmüştür. Ancak bir elmanın ağaçtan düşmesine, ayın dünyanın yörüngesinde dönmesine ve tüm gezegenlerin güneşin etrafında dönmesine neden olan bu ölçülemez kuvveti gerçekten kimse görmedi. Belki de hiç var olmamıştır. Düz dünya modeli yer çekimini dışlar. Ancak kütle çekim kuvvetini dışlamaz. Bu modele göre dünya sürekli olarak saniyede dokuz virgül sekiz metre hızla hareket ediyor. Bu sürekli hareket, diskin bu hızda ilerlemesinden dolayı yerçekimine benzer bir kuvvet yaratır. Yani yerçekimi nedeniyle değil de kütle çekim kuvveti nedeniyle yere bağlı kalıyoruz. Bu kuvvet bizi ve diğer tüm nesneleri yere çekmeye devam eder. Ancak jeofizikçi James Davis bunun imkansız olduğunu öne sürüyor. Çünkü dünyanın bu kavrayışında Güneş ve Ay'ın dünyanın üzerinde ne tür bir kuvvetle duracakları belli değildir. Örneğin hareket halindeyken çarpışabilirler. Ayrıca Davis, Güneş'in Ay'la çarpışmaması veya dünyayı yakmaması için dünyadan daha küçük olması gerektiğini savunuyor. Ancak bilime göre Güneş, dünyanın çapının yüz katından daha büyüktür. Yine de bu tartışma burada da sona ermiyor. Çünkü insanlık tarihinde Güneş'e yapılan tek bir insanlı görev bile olmamıştır ve kimse onu kendi gözleriyle görmemiştir. Bu sebeple düz dünyacılar yıldızımızın gerçek boyutlarını bilmediğimizi iddia edebilir. İşte bu noktada tartışma bir çıkmaza giriyor. Çünkü her iki görüş de mantıklı görünmektedir. Peki o zaman neden dünyanın yuvarlak olduğu görüşü bu yarışı kazandı? Dünyanın yuvarlak olduğuna inandırıldığımızı varsayarsak bunun ne gibi bir faydası var? Uzayın geniş, keşfedilmemiş alanlarının ortasında konumlanmış bir küresel gezegen modeli gerçekten oldukça faydalıdır. Barış zamanında bir grup insanı bir sığınağa kapatıp dışarıda bir zombi kıyameti olduğunu düşünmelerini sağlarsanız, kapıdan dışarı çıkma ihtimalleri düşük olur. Ve bu kapalı alanda onları kontrol etmek çok daha kolay hale gelir. Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki Soğuk Savaş döneminde başlayan uzay yarışından bu yana uzay yolculuğu sadece bilimsel bir çaba olmaktan çıkmış ve bir saplantı haline gelmiştir. İki büyük güçten her biri diğerini geçmeye çalıştılar. Bazen başarılarını bile sahte olarak gösterdiler. İlk başta bu çabaların arkasında politik çıkarlar vardı. Ancak Soğuk Savaş'ın sona ermesinden sonra uzay görevleri önemli bir gelir kaynağı haline geldi. Bir ülkenin bütçesinin önemli bir yüzdesi Ay'a ve diğer uzay keşif görevlerine harcanır.
Ve muhtemelen uzay seyahati verilerinin yanlış bir şekilde sunulması da buna dahil olabilir. Ama dünyanın aslında okyanusları çevreleyen bir buz duvarıyla çevrili bir disk olduğunu varsayarsak, yapmanız gereken tek şey okyanusu geçip bu duvarı aşmak. Ve işte uzaydasınız. Kim bilir? Belki de bu buz sınırlarının ötesinde bizden saklanması avantajlı olan bir şey vardır. Belki farklı bir ırk, çoklu evrene erişim ya da gerçekliğimizin bir simülasyon olduğu ve bu durumun ötesine geçecek bir portal. Kim bilebilir? Henüz bunu kendi gözlerimizle görmedik. Küresel dünya modelinde çoğu insanın sık sık uzaya gitmesi mümkün değil. Ancak disk şeklinde bir gezegende bu tür bir uzay yolculuğu çok daha kolay olmalıydı. Bu nedenle teorik olarak dünyanın yuvarlak olduğu yalanını söylemek bazıları için avantajlı olabilir. Eğer durum buysa, dünyanın şekli hakkında gerçeği öğrenmemiz nasıl engelleniyor olabilir? İlk olarak tüm bilimsel ve akademik makalelerle popüler kültürdeki tartışmalar yalnızca gezegenimizin yuvarlak versiyonuna atıfta bulunur. İkinci olarak örneğin dünyanın düz olduğunu düşünen rapçi B O B gibi kişiler deli olarak nitelendirilir. Gerçeği kazara bile olsa öğrenme fırsatından mahrum bırakılmış olabiliriz. Üçüncü olarak sanal haritalar, navigasyon cihazları ve elbette fotoğraflar gibi tüm ekipman ve teknolojik cihazlar var. Uçaklardan çekilen fotoğraflar, basınçlı kabinlerdeki kavisli camdan çekildikleri için ve ayrıca dışarıdaki atmosfer koşullarının etkisiyle barrel distortion denilen bozulmalara maruz kalır. Tercih edilen lensler de kavisli gösterebilir. Düz dünya teorisyenlerine göre bu durumlar ufkun kavisli olduğu yanılsamasını yaratır. Dördüncü olarak uzaydan çekilen fotoğraflara gelince bunun Photoshop veya üç D animasyon olmadığını nasıl bilebiliriz? Büyük uzay kurumlarının çalışanı olmayan, sıradan, tarafsız bir kişi tarafından çekilmiş herhangi bir fotoğraf yok. Üstelik uzay sektörü hükümetler tarafından kontrol edilmekte. Dolayısıyla sıradan bir insanın uzaya gitme şansı yok. Bu da beşinci sebep. Ancak bir kişi bunu denemişti. altmış üç yaşındaki Mad Mike Hughes kendini uzaya fırlatmaya karar verdi. Los Angeles'ın kuzeybatısındaki çölden bin beş yüz yirmi beş metre yüksekliğe buharla çalışan bir roket fırlatmayı planladı. Ancak kalkıştan sonra bir şeyler ters gitti ve roket yere çakıldı. Mike Hughes bunu başaramadı. Ancak burada çok önemli bir etken var. Hughes, yüksek irtifadan gezegenin kavisli olmadığını gösterecek fotoğraflar çekerek düz dünya teorisini kanıtlamaya çalışıyordu. Peki Antarktika'da olduğu söylenen duvarın ardında ne olduğunu öğrenmek isteyen kişiler de benzer engellerle karşılaşmış olabilir mi? Belki de bu yüzden gerçeği asla öğrenemedik. Antarktika'da gerçekten ne olduğunu hiçbir zaman görmedik. Peki dünya aslında nasıl görünüyor? Bu konuya girdiğimde farkında olmadan bu komploya dahil olmuş olabileceğimi fark ettim. Yukarıda bahsedilen manipülasyon yöntemleri benim üzerimde de işe yaramış görünüyor. Yıllardır uzay ve diğer konularla ilgili YouTube kanalına videolar yüklüyorum. Ama belki de gerçek uzay asla gösterilmedi. İşte bu çekimler, internetten indirdiğim bazı stok videolar ve küçük resimler. Hepsi tamamen photoshoplanmış. Uzaya hiç gitmediysem, dünyanın gerçekte nasıl göründüğünü nasıl bilebilirim? Eğer sadece kendi gözlerimle gerçekten gördüğüm şeye inanabiliyorsam, o zaman uzay diye bir şey yoktur. Ama sevgili dinleyicilerim, sizi de hiç görmedim. Ya siz de yoksanız? Ben Güneş Aktüs. Ersan Juan'ın hazırlamış olduğu bu enfes belgeseli sizler için seslendirdim. Ersan Juan kanalından sevgiler.